Evet, mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bitcoin'de bir patlama daha geliyor diye bir başlık attık. Şimdi birazdan bu başlığın detaylarından bahsedeceğiz. Altcoin'lerde büyük sessizlik bozuluyor derken neyi kastediyoruz? Bu konuları da en ince ayrıntısına kadar değinmeye çalışacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Mutlu akşamlar diliyorum. Bitcoin aslında performansını e, son zamanlarda çok fazla yükseltti. Çok güzel hareketler göstermeye devam ediyor. Hedeflerine doğru dikkatli bir şekilde böyle yavaşça, güzelce, sakince devam eden bir Bitcoin görüyoruz. Biliyorsunuz ana hedefimiz fiyat ilk altmış bir bin doları geçtikten sonra aslında ilk hedefimiz burada altmış bin dolarlara hatta geçtikten sonra yetmiş bir bin dolarla yetmiş iki bin beş yüz dolarlık bu aralık olmuştu ve fiyat da zaten buraya doğru yükselişini devam ettiriyor. Peki bundan farklı olarak kısa vadeli görüntülerde bir düşüş daha gelebilir mi veya yatay hareket ne kadar devam edebilir? Bu konuya en ince ayrıntısına kadar değinmeye çalışacağız. Hemen şöyle bir Bitcoin'e geçelim. Ekranı da bir taraftan vereyim size. Bitcoin'le alakalı son durumunu şöyle bir konuşalım. Şöyle bir ekranı paylaşayım. Bugün çok fazla uzun bir yayın olmayacak çünkü hafta içi malum. Altcoin'lerdeki konuları böyle birkaç e, parça benim almış olduğum altcoin'lerden incelemeye çalışacağım. Ama Bitcoin odaklı bir yayın yapmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir günlük tabloya geçtiğimiz zaman aslında bakın burada çok net bir şekilde görüyorsunuz. Hareketli ortalamamız da zaten beyaza dönmüştü ayın yirmisi itibariyle ve e, gerçekten çok güzel bir görüntü var. Artık yetmiş bir bin dolarla yetmiş iki bin beş yüz aralığına kadar hızlı bir şekilde devam eden bir Bitcoin görüyoruz. Bu aralıktan ziyade hatta Ağustos ayı içerisinde bir seksen bin dolar denemesini Bitcoin'den neden olmasın diyorum. Böyle bir hareket gerçekleşebilir. Yeter ki fiyat yetmiş iki bin beş yüzlerin üzerinde günlük kapatsın. Zaten doğruca bana göre hedefimiz artık seksen bin dolar bölgesi olacak ve buraya doğru hızla hareket etmeye devam eden bir Bitcoin'i Ee, önümüzdeki günlerde de zaten sizler de çok net bir şekilde göreceksiniz. Yeter ki ilgili fiyat seviyesini geçsin. Bununla beraber iki günlük tabloda zaten fiyat hareketli ortalamanın üzerine geçtiği için almıştık. Keza üç günlükte böyle, dört günlükte de fiyat üzerinde, yani birebir birebir aynı kapatmıştı ve burada inisiyatifi size bırakmıştık ama biz kendimizin alacağını ifade etmiştik ve en sonunda dün artık haftalık kapanışla birlikte fiyat tekrar hareketli ortalama üzerine geçtiği için burada da alımımızı yaptık. Sadece yüzde otuzluk nakitimiz kaldı ve özellikle yarın gece kapanışına ben paylaşımda bu gece kapanışı demişim ama orada bir yanlış ifade olmuş. Sadece altı günlük tarafını bu gece kapanışa, yani bu gece yüzde seksen beş toplamda içeride olacağız. Ama yüzde yüz içeride girmemiz için yarın geceki beş günlük kapanışın e, hareketli ortalama üzerinde gelip gelmeyeceğini göreceğiz ki çok yüksek ihtimalle gelecek ve biz de zaten bununla beraber tekrar yüzde yüz içeriye girmiş ve kaldığımız yerden devam ediyor şekilde olacağız. Tabii ki şu anda görüntüler oldukça olumlu. Yani altı günlük zaman aralığında bu gece alım sinyali geliyor. Trigger wave dediğimiz tetik dalgasıyla haftalıkta zaten bir alım sinyali çıkmış. Yani buradaki görüntüler oldukça olumlu. Herhangi bir sıkıntı yok. Özellikle genel olarak konuşmak gerekirse fiyat altmış üç bin doların üzerinde seyrettiği müddetçe herhangi bir zaten teknik görünümde orta uzun vade için herhangi bir problem olmadığını çok net bir şekilde ifade edebiliriz. Yani bu fiyat yeter ki altmış üç bin doların altına inmesin. altmış üç bin dolara kadar düşse de sorun değil. Fiyat yükselmeye kaldığı yerden devam edecektir. Buranın altında bir günlük kapanış göstermediği müddetçe. Bunun yanı sıra daha kısa zaman aralıklarına gelelim bakalım. Fiyatın altmış üç bin dolarlara düşmesine dair bir görüntü var mı? Yani buraya düşebilir miyiz? Şu anda buna dair de bir görüntü olmadığını net bir şekilde altını çizebiliriz. altmış altı bin yedi yüz bölgesi bizim destek alanımız. Şu anda fiyat buranın üzerinde seyrediyor. Tamam, belki momentumsal bazda bakıldığı zaman bir ikili tepe oluşmuş. E, fiyatta hani e, ne kadar da bir destek alanının üzerinde olsa da bir ikili tepe var burada momentumda ama e, burada herhangi bir şekilde fiyat hareketli ortalamanın altına kapatmadığı için bir tehlike görmüyorum. Buralardan şimdi birazdan kısa vadeli, daha kısa vadeli görüntülerde saatlik tabloya baktığımız zaman çok daha e, hani net bir şey söyleyebilirim size kısa vadeli görünüm için ama sanki buradan tepkiyi bulmuş yukarı doğru devam edecekmiş gibi bir görüntü var şu anda Bitcoin'de. Yeter ki altmış altı bin yedi yüzün altında kapatmayalım. Şu anda eğer long pozisyona girmek isteyen veya çok kısa vadeli spot alım yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa burada altmış altı bin yedi yüzün altındaki dört saatlik kapanışla çıkacak şekilde bunları değerlendirebilir diye düşünüyorum. Zaten böyle bir şey olursa fiyat ilk etapta bakın altmış dört bin dokuz yüzlere, hatta bana göre altmış üç bin dolarlara kadar geri çekilecektir. Günlük tablodaki kritik bölgeye kadar bir iğne atma durumu söz konusu olacaktır. Peki daha kısa zaman aralıklarına bakalım. Yani böyle bir görüntü var mı diye. Aksine bakın daha kısa zaman aralıklarında görüntü daha güzel gözüküyor. En azından şimdilik fiyat hareketli ortalama üzerinde kapatmaya hazırlanıyor. Buradaki görüntüyle birlikte de fiyatın en azından önümüzdeki saatlerde altmış sekiz bin iki yüzü ilk etapta deneme ihtimali bana çok daha mantıklı geliyor. Ama tabii ki burada yine geriye doğru altmış altı bin beş yüz seviyelerine saatlik bazda da çok dikkat etmek gerekiyor. Fiyatın dört saatlikte zaten burayı tutması gerekiyor. Bakın az önce ifade etmeye çalışmıştık. altmış altı bin yedi yüzleri daha doğrusu ifade etmiştik. Saatlik bazda da altmış altı bin beş yüz seviyesinin önemli olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Yani bizim için önümüzdeki saatlerde fiyat altmış altı bin beş yüz altmış altı bin yedi yüz bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe, buraların altına kapatmadığı müddetçe hedefimiz tekrar altmış sekiz bin iki yüzler, hatta belki bir yetmiş bin dolar denemesini de görebiliriz önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde. Şu anda tablolarda herhangi bir problem olmadığını net bir şekilde ifade edebiliriz. Ee, bizim için sürpriz bir şey yok. Hedefimiz belliydi zaten. Fiyatlar ilk altmış bin doları geçerken de hedefin ne olduğunu sizlere ifade etmiştik. Bugün de her şey gayet yolunda. İlgili işlemlere girmek isteyen arkadaşlarımız zaten hangi seviyelerde bunları yapabileceklerini çok net bir şekilde söylemeye çalıştık. Şimdi bununla beraber ve bugün malum hafta içiydi. Şöyle bir Amerika piyasalarına bir bakalım ne oldu ne bitti. E, burada S and P beş yüzde biliyorsunuz en son bir short pozisyon oluşturmuştuk. Bunu tekrar kapatıyoruz bugün itibariyle. Short pozisyonu kapatıp long pozisyona tekrar e, girmeniz gerekecek. Çünkü fiyat hareketli ortalama üzerinde kapatıyor. Bu long pozisyonun ilk T P hedefi beş yüz altmış dört seviyesi, ikincisi beş yüz doksan beş seviyesi olacaktır. E T F tarafında yeniden fiyat beş yüz elli iki seviyesinin altında günlük kapatmadığı müddetçe S and P beş yüzde işler yoluna girmiş gibi gözüküyor. Long pozisyon, e, oluşturulmalı diye düşünüyorum. Nasdaq tarafında oluşturmuş olduğumuz short pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz. Zaten ilk T P bölgesine gelmişti. Değerlendiren arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Burada önemli olan Nasdaq'ın tekrar on dokuz bin dokuz yüz yirmi beşlerin üzerine atıp atamayacağı. Bunu da zaten bugün çok yapamayacak gibi gözüküyor ama belki yarın yapabilir. Bunu yapmadığı müddetçe short pozisyonda kalmaya devam ediyoruz. Böyle bir şey görürsek long pozisyona tekrar döneriz. Nasdaq'ta gayet güzel bir kazanç, e, elde etmiştik biliyorsunuz. üç Mayıs itibariyle bir long pozisyona girmiştik. Bunu on yedi Temmuz'a kadar tutmayı başardık ve gerçekten çok güzel bir ödeme yaptı. Yenisi için on dokuz bin yirmilerin üzerinde bir, e, günlük kapanışa ihtiyacımız var ama şu anda da short pozisyondayız. İlk T P'mizi aldık. İkinci T P bölgemizde on sekiz bin sekiz yüzlerde olacaktır diye düşünüyorum. Short pozisyona girmek isteyen arkadaşlarımız ufak miktarlarda bu işlem için değerlendirebilirler. on dokuz bin dokuz yüz yirmi beş üzeri günlük kapanışa pozisyonu sonlandırmak şartıyla belki burada bir long pozisyonu sizler de deneyebilirsiniz. Özür diliyorum, short pozisyonu deneyebilirsiniz. Şimdi Dow Jones tarafında da e, long pozisyondayız burada bildiğiniz gibi. İlk T P bölgemizden başarıyla geçti. kırk bin bölgesi. İkinci T P bölgemize de ulaştı. kırk bir bin bölgesi ortalama olarak.
Burada da gayet güzel bizim için bir kazanç durumu söz konusu oldu ama long pozisyonları tutmaya devam ediyoruz. otuz dokuz bin sekiz yüz ellinin altında günlük kapatmadığımız müddetçe long pozisyonda kalmaya devam ediyoruz. Dow Jones tarafında hedef tekrar kırk bir bin bölgesi, zaten burası geçildiği zaman potansiyel hedefimiz kırk dört bin sekiz yüz bölgeleri olacaktır diye ifade edebiliriz. Bizde herhangi bir sıkıntı yok. Hedefimiz belli. on bir bin sekiz yüz bölgeleri, on bir bin dört yüz ve on bir bin yedi yüz doksan bölgeleri buraya doğru hareketini devam ettiriyor. Gram altın Türk lirası destek alanına geldi. Almayı düşünen arkadaşlarımız varsa belki burada deneyebilirsiniz. iki bin beş yüz yirmi lira altındaki günlük kapanışlara çıkmak koşuluyla burada gram altın Türk lira paritesini almak yönünde değerlendirebilirsiniz. Russell iki bin'da da keza herhangi bir sıkıntı yok. Long pozisyondayız. İlk T P bölgemize ulaşmıştı. iki bin yüz yirmi bölgesinin altında günlük kapatmadığımız müddetçe Russell iki bin tarafında da herhangi bir sıkıntı yok. Petrol tarafında son yapmış olduğumuz yayında hatırlayacağınız üzere short pozisyon oluşturulabileceğinden bahsetmiştik. Zaten biz metodumuz gereği bakın görmüş olduğunuz gibi on beş Temmuz'dan beri short pozisyon içerisindeyiz ama bizim metodumuzla, e, bu pozisyonu yakalayamamış olan arkadaşlarımıza yeniden bir giriş fırsatı oluşsun diye, e, son yapmış olduğumuz yayında burada yeniden bir short pozisyon oluşturulabileceğinden bahsetmiştik ve ilk ineceği bölgenin seksen dolar civarları olduğundan bahsetmiştik petrolün. Bakın görmüş olduğunuz gibi tam olarak beklediğimiz şekilde ilk etapta seksen dolara indi. Zaten buranın altına indiğimiz takdirde yetmiş altı ve yetmiş üç dolarlara kadar petrol fiyatlarının düşmeye devam edeceğini de buradaki tabloda çok net görüyoruz ama şu anda tabii ki bir short pozisyon oluşturulmaz artık, buna seksen doların altına inilmesi lazım veya seksen dört doların üzerinde bir günlük kapanış görülmesi lazım. Aksi takdirde böyle bir pozisyon, yani seksen dört doların üzerinde belki günlük kapanış görülürse bir long pozisyon düşünülebilir. Haricinde böyle bir pozisyon oluşturulmaz değerli arkadaşlar. Şu anda destek alanında long pozisyona girmenizi de önermiyorum. En azından fiyat seksen dört doların üzerine çıkana kadar şu anda ham petrol tarafında işler istediğimiz gibi short pozisyondayız. Hem bu şekilde kazanıyoruz hem de enflasyona etki ediyor tabii ki kalıcı olması durumunda. Duble bir kazanç oluyor bizim için. O yüzden gerçekten çok müthiş, çok karlı bir pozisyon oldu bizim için. Diyerek şöyle bir Bitcoin dominansına geçelim. Bitcoin dominansı maalesef yükselmeye devam ediyor. Hedefi belliydi zaten. yüzde elli altı seviyeleri, ümit ediyorum buraları kırmaz. Şu anda dominans tarafında altcoin'lerin lehine bir durum henüz yok. yüzde elli beşlerin en azından altına inmemiz lazım ama bizim böyle ağız tadıyla güzel bir altcoin rallisi görebilmek için yüzde elli dörtlerin altına gerileyen bir Bitcoin dominansına ihtiyacımız var. Bunu da sürekli söylüyoruz. Yani yüzde elli dörde kadar altcoin'ler biraz yükselmeye başladı diye hemen rally geldi moduna girmeyin diye bunu söylüyoruz. Yani şu dominans yüzde elli dördün altına inip trendi ters çevirene kadar herhangi bir Bitcoin, özür diliyorum, altcoin sezonu oluşmaz. Yükselişler geçici kalır ve Bitcoin ağırlığını piyasada hissettirmeye kaldığı yerden devam eder diyelim. Ethereum tarafı tabii ki Bitcoin'e nazaran şu anda bir tık kötü gözüküyor. Şimdi birazdan geldiğimizde göreceksiniz. Bitcoin paritesi tarafında biraz düşüş kaydetti Ethereum. Burada bizim için önemli olan üç bin altı yüz dolar bölgesi dolar bazında. Burayı aşması gerekiyor ki dört bin dolar seviyelerine tekrar gidebilelim. Onun haricinde Ethereum tarafında şu anda bu alandaki gidiş, e, yatay gidiş devam edecek. Şu anda da üç bin üç yüz elli dolar arkadaşlar. Yeter ki buranın altına inmeyelim. Buranın altına inmediğimiz müddetçe elbette üç bin altı yüz doları kıracağız ve dört bin dolar hedefine doğru adım adım devam edeceğiz. üç bin üç yüz elli dolar çok kritik bölge. Buranın altına inmememiz gerekiyor. Hatta üç bin üç yüz elli ve iki bin, özür diliyorum, iki, üç bin iki yüz seksen diyebiliriz. Yani buradaki yetmiş dolarlık aralık çok kritik bir destek alanı. Yeter ki buranın üzerinde kalsın. Ethereum er ya da geç dört bin dolara ulaşacaktır diye ifade edebiliriz. Aslında son yapmış olduğumuz yayında burada bir simetrik üçgen yapısını aşağı doğru kırmıştı ama destek alanında olduğu için burada en azından belki bir dönüp beş bin üç yüz satoshilere kadar bir yükseliş olabileceğini Ethereum Bitcoin paritesinde ve oradan bir düşüş olabileceğinden bahsetmiştik ama Ethereum Bitcoin paritesi çok sert bir düşüşle devam etti düşmeye ve zaten bu yapıda kırılmıştı. Ortalama olarak burada bir simetrik üçgen formasyon hedefi eğer konuşmak gerekirse bakın görmüş olduğunuz gibi direkt olarak dört bin altı yüz elli hedeflerini gösteriyor. Yani bizim için şu anda Ethereum Bitcoin paritesi beş bin üç yüz yirmi Satoshi'nin üzerinde günlük kapatmadığı müddetçe aslında ana hedefi dört bin altı yüz elli Satoshi gözüküyor ki bu da gerçekten çok kötü bir durum. Yani Ethereum'un Bitcoin'e karşı şöyle bir üç aşağı beş yukarı bakkalcı hesabıyla bile hesaplasanız yüzde on oranında değer kaybetmesi anlamına gelecek ki dolar bazında yükselse de Bitcoin bazında düşmesi açıkçası benim çok fazla yüzümü güldürmeyecek. Çünkü ben özellikle boğa piyasalarında elimdeki Bitcoin'i arttırmak yolunda hamleler yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla buradaki durum açıkçası çok memnun etmeyecek. Altcoin alırken ufak ufak değerlendirmekte yarar var. Yani bütün parayı götürüp altcoin'lere bağlamayın. Bunu hiçbir zaman yapmayın da. Şu anda bu hiç yapılmaz. Bakın benim elimde sadece yirmi beş küsür tane altcoin vardı hatırlarsanız. Önceki almış olduğumuz süreçte. Dominansın düştüğü ve altcoin, mini bir altcoin sezonu yaşadığımız süreçte. Bakın şu anda elimde sadece beş tane altcoin var ve iki tane daha ekleyeceğim bunlara. Bugünkü ve yarınki kapanışlarla beraber. Yani toplamda yedi tane altcoin'le bu süreci devam ettiriyor olacağım. Yani siz de çok e, bu noktadan ayrılmayın. E, çok fazla e, elinizde altcoin bulundurmamaya çalışın. En azından bu görüntüler düzelene kadar e, altcoin, yani Bitcoin tutmak çok daha mantıklı gibi geliyor bana değerli arkadaşlar. Zaten ters bir durum olursa hepsini satarız. Ama şu anda Bitcoin ağırlıklı bir portföy kurmak bana çok daha mantıklı geliyor diyerek şöyle bir hemen ikinci gün aldığım ürün olan A R K M'ye gitmek istiyorum. Bakalım A R K M'de son durum nedir? Buna hem Bitcoin hem de Ethereum, e, özür diliyorum, hem de U S D T paritesinden bakacağız ve son durumu ifade etmeye çalışacağız. A R K M destek alanı üzerinde tutunmaya çalışıyor ama bizim için bir elli dokuzun altında günlük kapatmadığı müddetçe aslında A R K M'de herhangi bir sıkıntı yok. Ana hedefimiz iki kırk seviyeleri. Zaten burayı geçtikten sonra iki kırk, özür diliyorum, çok özür diliyorum. Ana hedefimiz bir seksen sekiz seviyeleri. Burayla iki dolar bölgesini geçtikten sonra zaten doğruca iki dolar seksen sent ve belki akabinde üç buçuk dolar seviyelerine doğru A R K M'nin hareket ettiğini göreceğiz. Benim çok beğendiğim bir ürün. Geçtiğimiz boğa piyasasında belki Türkiye'de çok kimse konuşmuyordu A R K M'yi. O dönemlerde satın almıştık. O günden bugüne A R K M bizi hiç utandırmadı. Çok güzel kazanç elde ettik A R K M'den. Bu yüzden yeniden portföyümüzde yerini aldı. Galatasaray'ın da forma kol sponsor olduğu için ayrıca, e, ürüne karşı bir sempatim oluştu tabii. E, ama zaten ürün de kaliteli bir ürün. Bu yüzden de portföyümüze eklemiş olduk. İlki Ethereum'du, ikincisi A R K M'ydi. Üçüncüsü bildiğiniz üzere Dimo'ydu. Hemen şöyle bir Dimo'ya geçmek gerekirse biz aldıktan sonra Dimo'da çok müthiş bir yükseliş yaşandı. Yani on yedi sentlerden başlayan yolculuk otuz iki sentlere kadar devam etti. Nereden baksanız yüzde yüzlük bir yükseliş yaptı ama buran, burada tam trendi terse çeviremeden momentumun aşırı satın alınmış bölgeye gelmesi benim biraz canımı sıktı. Bu yüzden hızlı bir şekilde Dimo'nun yüz seksen üç seviyesinin üzerinde, hatta yüz seksen üç seviyesinden de ziyade iki yüz otuz sekiz seviyesinin üzerinde kalıcı olduğunu görmek istiyorum. Zaten bunu yapabilirsek üç bin hatta üç bin sekiz yüz seviyelerine kadar, yani otuz sekiz sent seviyelerine kadar gideceğiz. Ama genel olarak on sekiz sent seviyesinin üzerinde kaldığımız müddetçe, ki zaten bizim alım bölgemiz de buralara yakın, Dimo tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. İkiye katladı neredeyse. Yani aslında bir iğne atmak mukabilinde yaptı bunu ama değerlendirip de orada belki satıp karını alıp çıkanlar olduysa hayırlı uğurlu olsun. Ben de tutmaya devam ediyorum. Dimo'dan beklentimiz yüksek. En azından tekrar altmış sent seviyelerine, hatta bir dolar seviyelerine kadar çok rahat gelebileceğini düşünüyorum. Dimo'da bizim aldığımız üçüncü altcoin'di. Dördüncü altcoin'imiz A sekizdi. Ancient sekiz. Bununla alakalı sosyal medyada işte kaç para aldın reklamını yapmak için falan diye, e, konuşan gerzekler olmuş. E, ben bu ürünü arkadaşlar Coinbase listelediği için ve ürün çok yeni olduğundan ötürü girip baktım piyasalar kısmında bayağı bir borsada listelenmiş, bayağı bir platformda alım satımı açılmış. Bu yüzden satın aldım. Yani a-, ekstra bir sebebi yoktu. Ancient sekizin görüntüsü benim hoşuma gitti. Herhangi bir partnerlik şu ana kadar hiçbir kripto parayla yapmadım. Yapmam da çünkü bu E, sizi, e, sizin portföyünüzü tehlikeye atmamız olur. E, Ancient sekiz şu anda en azından dört saatlikte güzel gözüküyor. Ama dileyenler yirmi dördün altındaki dört saatlik kapanışta satıp başka bir ürüne de geçebilirler. Burada tamamen karar size ait. Yani sizler benim aldığım altcoin'leri almak zorunda değilsiniz. Aynı metodu takip ederek siz de kendi beğendiğiniz altcoin'leri alabilirsiniz. Ben bu altcoin'leri beğendim. Bunları alıyorum. Ekstra farklı da bir sebebim yok. Bu yüzden açıkçası, e, çok da memnunum. A sekiz güzel, aldığımız yerin yukarısında seyrediyor şu an. Hatta bu da iki x yaptı. Biz aldıktan bir sonraki gün biz on altı sent civarında almıştık. otuz ikiye kadar yükseldi. on altı yirmi civarlarından almıştık. Şu anda da yirmi dört seviyelerinde, yani yine burada yüzde yirmilik bir karımız söz konusu. Ha, beğenmeyen arkadaşlarımız farklı bir ürüne geçiş yapabilirler. Ve dünkü kapanışla birlikte almış olduğumuz son ürün Pixel'di. Pixel e, biraz son dönemlerde yatay gidişatını sürdürüyor ama genel olarak şöyle bir günlük tablodan bakılacak olursa yatay hareketini devam ettiriyor hareketli ortalama üzerinde. Yeter ki yirmi ikinin altında günlük kapatmasın. E, ben Pixel e, için çok kısa vadede hızlı bir şekilde yirmi yedilere, hatta belki otuz altılara kadar bile bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. Pixel de güzel oyun tokenlarından bir tanesi olduğu için e, en son almış olduğum ürün Pixel'di, tercih ettim. E, ve bundan da açıkçası gayet memnunum. Ama yirmi iki altında kapatırsa Pixel'i satıp kapatmamış olan başka bir altcoin'e burada geçiş yapabiliriz veya yarı yarıya yapabiliriz. Bunu da zaten nasıl yönlendireceğimiz hususunda sizlere konuyla alakalı ses kaydıyla, yayınla veya tweetle e, bununla alakalı bilgi vermiş oluruz. Pixel'deki görünüm de buydu. Hemen hızlı bir şekilde şöyle bir A R K M'ye Bitcoin paritesinde bir bakalım. E, Bitcoin paritesinde neler yapıyor? Tabii ki Bitcoin paritesinde A R K M ufaktan desteğe geliyor. Yani artık burada alçalan kama dersiniz, takoz dersiniz, ne derseniz deyin. Ufaktan destek alanına geliyor. Dikkatli olmakta yarar var. Yani burada iki, iki bin iki yüz yirmi dört Satoshi'nin altına umarım inmeyiz. Yoksa burada çok ciddi anlamda en azından bin dokuz yüz Satoshi'lere, hatta belki bana göre devam ederek bin yedi yüz Satoshi'lere kadar bile düşebilir. Hızlı bir şekilde iki bin beş yüz yirmi beş Satoshi'nin üzerine attığını görmek istiyorum. Zaten bu olursa üç bin yüz Satoshi'ye kadar gelip buranın da patlamasıyla bakın ana hedefi on bin üç yüz Satoshi alan Bitcoin'e karşı belki üç dört x değer kazanabilecek bir koridora doğru A R K M'nin gireceğini de görebileceğiz. Peki Dimo Bitcoin paritesine şöyle bir bakalım. Henüz gelmemiş. O yüzden Dimo Bitcoin paritesine daha uzun bir yayınımızda hatta şöyle bir yapalım bakalım. Dimo U S D T bölü B T C U S D T diyelim. Bir bakalım Dimo'nun Bitcoin'e karşı. Evet, Bitcoin'e karşı da dolar bazında çok farklı değil. Hareketli ortalamayı geçmişiz ama trend henüz dönmemiş. Bitcoin'de döndüğünce, daha doğrusu Bitcoin biraz yavaşlayınca, yavaş hareketlerle yükselince Dimo'nun Bitcoin paritesinde trendi çevirebileceğine inanıyorum. Peki A sekiz Bitcoin paritesine bakalım. Bu da yok herhalde. O zaman A sekiz U S D T bölü B T C U S D T yaparak bir de buna bakalım.
A sekizin Bitcoin paritesindeki görünümü de tıpkı yine aynı şekilde e, dolar paritesinde gözüktüğü gibi. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. İşler yolunda gidiyor. Bizim için korkulacak, endişe edilecek herhangi bir şey yok. Peki piksel Bitcoin paritesine bakalım. Piksel Bitcoin paritesi var. Piksel Bitcoin paritesinde artık e, yataya bağladık bu alanda. Yani özellikle üç yüz on Satoshi'nin altına inen bir piksel görmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde burada üç yüz elli dört Satoshi'nin üzerinde kapatıp tak tak diye dört yüz yirmi beş Satoshi ile dört yüz elli üç Satoshi seviyesine, oradan da beş yüz elli Satoshi seviyesine gelerek Bitcoin karşısında yüzde elli değer yapmasını bekliyorum ama tabii ki üç yüz on Satoshi'nin üç yüz on ile iki yüz doksan üç buranın altında kapatmaması lazım. Yani bu çok ciddi anlamda bir anda pikselin potansiyel hedefini seksen Satoshi'lere kadar getirebilir ki bu da Bitcoin'e karşı çok ciddi anlamda eridiği anlamına gelecek piksel böyle bir şey yaparsa. O yüzden bunları görmek istemiyoruz. Dikkatlice görüntüleri takip ediyoruz. Alımlarımızı yapıyoruz. Bugün yüzde on beş daha alacağız. Yine yüzde on Bitcoin, yüzde beş farklı bir altcoin alacağız. E yarınki gece kapanışında da aynı şekilde yüzde on Bitcoin, yüzde beş farklı bir altcoin'den alımımızı yaparak tamamen yüzde yüz bir şekilde içeride olmuş olacağız. Uzun bir aradan sonra. Şu anda gidişat güzel. Hedefimiz yetmiş bir bin ile yetmiş iki bin beş yüz aralığı. Yeter ki altmış üç bin doların altına inen bir Bitcoin görmeyelim. Bunu görürsek biraz işin rengi değişir. Bu yüzden söylüyorum. dört saatlik olsun, saatlik olsun. Kısa vadeli görünümlerde de, her, görünümlerde de herhangi bir sıkıntı yok. Burada da altmış altı bin beş yüz altmış altı bin yedi yüz aralığını takip etmeye devam etmek lazım. Buranın üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli dahi herhangi bir sorun olmadığının altını çizelim. Şöyle bir bakalım. Dominansı nasıl bu kadar tutabiliyorlar? Yani biraz süreç Bitcoin'e ya daha fazla yatırım yapmaya eğilmiş bir süreç olarak karşımızda. Yani o yüzden, yoksa yani birilerinin tuttuğu falan yok, böyle düşünmeyelim. yetmiş bin üstünde hafta kapatsın ciğerimi yesin yoksa ben de yokum demiş kalbinin derinlikleri. Tabii tercih sizindir, siz bilirsiniz. Oğuz Bey hep zaman uymuyor canlı ama bir beğeni atıp daha sonra izleyelim demiş. Vallahi ben de zamanı tutturamıyorum Semih Bey. Yani çok farklı saatlerde izleyen izleyicilerimiz var. Mesela bu saatlerde isteyenler var, akşam saatlerinde isteyen, gece çok geç saatlerde isteyen var mesela. Bazıları diyor ki hocam işte saat gece on ikide aç yayını, gece ikiye üçe kadar yayın sohbet yapalım. İşte onu da yapamıyoruz sabah işe gidecek olanlar için. Bu saati tutturamıyoruz. Genelde biz de zaten yayınları çok fazla uzun tutmuyoruz ki yeniden geriye dönüp bir video şeklinde izleyebilesiniz diye. E, yayını da burada sonlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Aleykümselam, iyi akşamlar dileyen herkese canı yürekten sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Yayın kanalda olacak. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. yirmi beş dakikalık bir yayın video tadında. Bence aradığınız her şeyi bulacaksınız. Her zaman olduğu gibi nerede alacağınızı, nerede satacağınızı, nerenin üzerine çıkmadıkça almamanız gerektiğini, nerenin altına inmedikçe satmamanız gerektiğini öğrendiğiniz Ee, yine dolu dolu bir yayın oldu. Bütün piyasaları incelemeye çalıştık yarım saatteki sürede. Ee, çok teşekkür ediyorum katılmış olduğunuz için. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Yarın akşamki yapacağımız yayında çok daha detaylı altcoin'lerinize bakmak üzere. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar. Bol kazançlar efendim.